Düzce İl Özel İdaresi ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün dağ çileği yetiştiriciliğinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması hedefiyle iki yıl önce başlattığı proje bu yılda devam ettiriliyor. Proje çerçevesinde çiftçilere ücretsiz fide dağıtımı başlatılmış ve iki yıl önce sekiz bin dağ çileği toprakla buluşturulmuştu. Bu yıl projede dağıtılacak fide sayısı büyütülerek üç yüz bine çıkartıldı. İl Özel İdaresi ve Tarım ve Orman İl Müdürlüğü dağ çileği üretimi yapmak isteyen çiftçilere ücretsiz fide dağıtıyor.
Erdem, poşet var mı arabada?
Var. Bir tanesinde meyve var. Bu meyvesiz olanları kesmek gerekiyor. Çünkü onların bunlar da
İki yıldan beri İl Özel İdaresi olarak Tarım ve İl Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte geliştirmiş olduğumuz dağ çileği projesi var. Elimde görüyorsunuz, bu aslında fide olarak başladık ama ürüne de dönüşmeye başladı. Sağ elimde de gördüğünüz fidelerimiz. iki bin yirmi yılında bir destek vermiştik. Kasım ayında bir sekiz bin dağ çileği fidesiyle. Normalde bu fide e, piyasada satılan veya üretilen bir fide değil. E, biz farklı bölgelerden getirerek, dağlardan getirerek burada bir üretme amacıyla denedik. E, bir buçuk yıl falan oldu biz buna başlayalı. Şu anda da gördüğünüz gibi çiftçilerimiz topluyorlar. iki yüz elli üç yüz bine yakın fide oluşmuş durumda. Bunu ücretsiz olarak çiftçilerimize dağıtıyoruz. Düzce'ye özgü bir ürün. E, küçük, gördüğünüz gibi küçücük. E, dağ çileği diye geçiyor. Aslında bölge halkımız bilir ama e, tabii diğer illerden gelenlerin çok bildiği bir şey değil. Daha lezzetli, daha aromalı olduğunu söylerler. E, özellikle reçelinin falan çok lezzetli olduğunu söyler vatandaşlarımız. Bu anlamda biz ürünümüzün çeşitlenmesi için e, İl Özel İdaresi olarak destek verdik. Sağ olsun Tarım İl Müdürlüğümüz de bunu bitkisel ürünleri geliştirme olarak bir proje hazırladılar ve bu hale geldi. E, biz çiftçilerimize destek amaçlı bu projeyi hazırladık. Gördüğümüz kadarıyla da Ciddi manada bir etkileşim oldu bu anlamda. İnşallah çiftçilerimizin daha önce de yaptığımız programlarda yanındaydık. Bundan sonra da yanında olacağız. Bu tarz ürünlerimizi geliştirmek adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ücretsiz bir şekilde Tarım İl Müdürlüğümüzün fide yetiştiricileriyle irtibata geçiyorlar. Buradan ücretsiz bir şekilde biz dağıtıyoruz. Dediğim gibi yani iki yüz elli üç yüz bine yakın fide var. Tüm isteyen çiftçilerimize buradan dağıtabiliriz.
Biraz güneş görmesi lazım. Güneş görmemiş.
Biz görmedik ondan nasıl görsün?
Çoğalır, artar gider.
Hani böceğin kendisi var mı burada?
Böceğin kendisi içinde. Göstereyim sana. Şunu bir yiyeyim ben.
Sabah ver bir.